İttihat ve Terakki'yi ayırıyorum burada. İttihat ve Terakki hain değildir. Bazı yorumlar var Enes böyle İttihat Terakki hain demişim gibi. Ben söylüyorum.
Ben öyle başlık attım ya, ondandır.
Enes'in yüzünden, onlar benim yüzümden değil. Sizin de kabahatiniz, başlığa bakıp dinlemiyorsun, değil mi? Başlığa bakıp dinlemediğiniz zaman sanki ben İttihat Terakki'ye hain demişim gibi algılıyorsunuz. İttihat ve Terakki hain değildir. Ama ne olur videoyu dinleyin. Kapağa bakıp yorum vermeyin. Kapak bazen dediğimin şüpheli kısmını, az dediğimi ortaya koyuyor. Çok dediğimi değil. Kapakta değil, asıl olay programdadır. Lütfen programı seyredin. Ben İttihat Terakki'yi asla hain demedim. İttihat Terakki'yi hain diyenlerin de hep karşısında oldum. İttihat Terakki hain değil. Sadece İttihat Terakki zeki değil. Çocuğun mu, anan mı, baban mı, vatan mı deseler İttihatçılara bin kere vatan der, bir, bir kere evladım demez.